Henüz halkımın bilmediklerini de biliyor olduğum için daha da heyecanlıyım, onu söyleyebilirim. Ve Dolmabahçe Sarayı'na getirilişi inanılmaz bir hüzünlü doludur. Ayrıca bir dramdır. Ee, çünkü buraya Savarona'dan geldi, oturamıyordu. Neden o duruma kadar beklediler? Yani neden oturamaz hale gelene kadar Savarona'daydı? Kendi istedi. Niye istedi? Hatay olmadan, Hatay bitmeden, Hatay kurtulmadan dönmem dedi. Dolayısıyla bir Haziran'da çıktığı Savarona'dan yirmi altı Temmuz'da ayrılacaktır. Çünkü beş Temmuz'da Hatay kurtulacaktır. Bir lider düşünün, Fransa'yı düşünün, o yılları düşünün. on beş senedir hayır diyen bir Fransa'yı elli altı günde Savarona'da sedyenin üzerinde yatarken dize getirdi. Hatay'ı kurtardı. Çocuklar şimdi benim tedavime başlayabilirsiniz dedi. Paşam dediler, nasıl taşıyacağız? O kadar geciktik ki ısrarla size yirmi gündür gidelim diyoruz. O zaman oturabiliyordunuz. Şimdi oturamıyorsunuz bile. Şu divan var ya dedi, o divanı getirin bir deneyelim. Çalışanları sokun dedi kameralarına. Kimse görmesin. Bir prova yapalım. Taşınabilecek miyim acaba? Provası. Ve Kılıç Ali, Salih Bozok, Faik adlı bir sivil polis ve Cevat Bey. Dört kişi kanepeyi omuzladılar. Ortasına oturdu, oturamadı çünkü kırk iki kiloya düşmüştü. Kemik yığınıydı, kemikleri batıyordu, kaykılıyordu sağa sola, canı yanıyordu. Uzattılar o zaman. Uzandı. Savarona'nın ortasında bir döndüler. Evet, dönülebiliyor. Savarona'dan bir motora geçmeleri lazım. Çünkü Savarona Dolmabahçe'ye yanaşamıyor. Deniz sığ. Onun için bir motorla, acar motoruyla taşınması lazım. Sorun da oydu zaten. E bir ip merdivenden inilecek sonuç olarak. O ip merdivenden büyük bir itinayla, hiç şüphe yok. Ama önde doktorlar, yanında Hasan Rıza Soyak Genel Sekreteri, Salih Bozok bir tarafında, Kılıç Ali bir tarafında. Özenle indirmeye çalışıyorlar ama canı çok yanıyordu. Hafiften hıçkırıklar başladı. Ve hıçkırmalar doktorlardan başladı. Bu esnada kendisinin donanmaya kattığı iki denizaltı, Saldıray ve Yıldıray, Savarona'nın altındaydılar. Altında olduklarını anlıyoruz. Suyun üstüne çıktılar. Bütün Dolmabahçe'nin ışıkları söndürülmüştü. Zifiri karanlıkta girecekti çünkü onun o halde Mehmet'e görünmek istemiyordu.
Kimse görmemeli.
Mehmetçiğe öyle görünmek istemiyordu. O hep Sakarya'daki, Büyük Taarruz'daki Mustafa Kemal Paşa olarak askerine görünmek istiyordu. Bunun için ışıkları söndürmek adına birinin hemen atlaması gerekiyor. Hasan Rıza Soyak.
Kulübelere koştu, ışıklar söndürüldü. Mehmetçik bahaneyle uzaklaştırıldı. Kanepeyle kucakladılar. Fakat o yükselen, Savarona'nın hemen altından yükselen o iki denizaltının bütün mürettebatı güverteye çıkmışlar. Esas duruştaydılar. Onları gördü. Elini kaldırdı. Allah'a ısmarladık dedi. Öyle bir sağ ol patladı ki. Keşke sağ olabileydi. Dolayısıyla kendi subaylarına son bakışıdır bu.